Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Aşere kaideleri ikinci ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde metleri öğreneceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'in evvelinden nisfına kadar, yani Sure-i Meryem'e kadar olan kısma meratibi erba'a, yani dört mertebe denilir. Sure-i Meryem'den sonuna kadar olan kısma ise mertebeteyn, yani iki mertebe denilir. Kur'an-ı Kerim'in evvelinden nisfına kadar, yani Sure-i Meryem'e kadar olan kısma meratibi erba'a denmesinin sebebi kasır okuyuşu üzerine 1, 2, 3 ve 4 mertebe daha yapılmasından dolayıdır. Sure-i Meryem'den sonuna kadar olan kısma mertebeteyn denmesinin sebebi ise yine kasır okuyuşu üzerine 1 ve 2 mertebe yapılmasından dolayıdır. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Metler. Kur'an-ı Kerim'in evvelinden nisfına kadar, yani Sure-i Meryem'e kadar şu suretle met olunurlar. Meddi munfasıl. Elif miktarı. Bir elif çekenler bedah, ca', ya'. İki elif çekenler târeten uhra, bat. Târeten uhra sonradan bir kez daha, yani tekrar demektir. Bat yani Kalun ve Düri meddi munfasılı bir met çektikten sonra dönüp tekrar iki met çekerler. Gördüğünüz gibi Kalun bir met çekenlerin içinde de mevcuttur. Aynı şekilde Düri de Ha yani Ebu Amr'ın birinci ravisidir. Üç elif çekenler Kerhal, dört elif çeken Nun, beş elif çekenler ise Cef. Cef yani Verş ve İmam Hamza Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in tamamında meddi muttasılları ve meddi munfasılları beş elif çekerler. Şimdi meddi muttasıla geçelim. Meddi muttasıl elif miktarı. İki elif çekenler bedah, ca', ya'. Kıraat imamları meddi muttasılı en az iki elif çekme konusunda ittifak ettikleri için meddi muttasılı en az iki elif met etmek vaciptir. 3 elif çekenler kerhal, 4 elif çeken nun, 5 elif çekenler yine yukarıda da belirttiğim gibi cef. Şimdi mertebeteyn kısmına geçelim. Kur'an-ı Kerim'in nisfından sonra sonuna kadar şu suretle met edilirler. Meddi munfasıl. Elif miktarı bir elif çekenler bedah, ca', ya'. 3 elif çekenler bat, kenar, hal. 5 elif çekenler cef. Meddi muttasıla gelince 3 elif çekenler bedah, kenar, ca', ya', hal. 5 elif çekenler cef.
Meddi lazımı gerek nısfına kadar ve gerek nısfından sonra imamların hepsi met ederler. Tulun en azı 2,5 elif miktarı, en çoğu da 4 elif miktarıdır. Arkadaşlar, an itibariyle aşere kaideleri ikinci dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.